Bir adı Muhteşem, diğer adı Kanuni. kırk altı yıllık saltanatı Osmanlı'yı dünyanın en güçlü imparatorluğu yaptı. Kanuni Sultan Süleyman sadece bir hükümdar değil, bir çağa adını veren efsaneydi. Avrupa'nın kalbi Belgrad'ı fethetti. Akdeniz'in kilit noktası Rodos'u aldı. bin beş yüz yirmi altıda Mohaç'ta iki saat gibi inanılmaz kısa bir sürede Macar ordusunu dize getirdi. Bu zafer tüm Avrupa'yı dehşete düşürdü ve Osmanlı'nın durdurulamaz gücünü kanıtladı. Ama onun büyüklüğü sadece savaş meydanlarında değildi. Adaletiyle nam saldı, Kanunname-i Âli Osman'ı düzenledi ve imparatorluğun dört bir yanında huzuru sağladı. Aynı zamanda Mimar Sinan gibi dehalara destek vererek Süleymaniye Camii gibi ölümsüz eserlerin mimarı oldu. Kendisi de şairdi. Muhibbi mahlasıyla yüzlerce şiir yazdı. O, imparatorluğu zirveye taşıyan, adaleti ve sanatı birleştiren bir liderdi. Peki sizce Kanuni'yi bu kadar unutulmaz kılan en önemli başarısı hangisiydi?